Anacığım.
Sağ olasın.
Sahil abim. Sağ ol canım.
Hayırlı sabahlarımız olsun.
Sabah mı kaldı?
Kusura bakmayın anacığım, ben hazır edecektim da ne hikmetse uyuyakalmışız.
Olur ha kadar canım, olur. Yeni evli insanlarsınız ne de olsa.
Halil'im sen ne ettin gece ya? Ben uyuyamadım gürültüden vallahi.
Sus ulan, ayıptır, anam duyacak ya.
Buyur anacığım, ben vereyim.
Aferin sana. Şimdiden gözüme girmeye başladın ha. Bu Raziye gibi olmasın.
Aşk olsun ana. Benim ne tembelliğimi gördün ki? Ben ha bu Elif gibi miyim?
Sen benim ne tembelliğimi gördün kız. Ben her işi zamanında yaparım. Ayrıca ileri görüşlüyümdür ve en hızlı karar almasını ben bilirim.
Kız sen bu lafları nereden biliyorsun? İleri görüşlüyümdür falan he?
İnternette okudum abi. Benim burcumun karakteri böyleymiş.
Masadan kalkmadan önce size önemli bir şey söylemek istiyorum. İstanbul'a dönmeye karar verdim.
Durup dururken nereden çıktı şimdi bu Cezayir abi?
Canını sıkacak bir şey mi yaptık abi?
Yok kızım yok, öyle gerekti. Öyle gerekti. İşlerin başına dönmem lazım.
Dayı, bizi burada bir başımıza bırakıp gidecek misin?
He ya, biz sensiz ne edeceğiz dayı?
Oğlum başınızda hep ben mi vardım? Ben siz ne yapıyordunuz? Ayrıca hepiniz bizimle birlikte İstanbul'a geliyorsunuz.
Oy. O nedir o?
Leyla'nın İstanbul'da küçükken büyüdüğü köşkü satın aldım. Hep beraber orada yaşayacağız. Teyze sen de sıkılırsan ben evime dönmek istiyorum dediğinde istediğin zaman dönersin ama yarın ilk uçakla gidiyoruz.
He. Sen öyle diyorsan gelir döneriz. Ha, sıkıldın mı dönerim.
Hı. La Halil İstanbul'a gidiyoruz kardeş.
Şimdi dayımla.
La ben ne olayım? Bana da sarılsana da.
Sarılmam mı Havvam? Gel bakayım. Balayımızı da İstanbul'da yaparız, olur mu?
Olur tabii. İstanbul varken Paris'e mi gidecek?
Çok güzel oldu da. Raziye abla hemen bavullarımızı hazırlayalım.
Hazırlayalım ya. Beni şimdiden bir heyecan bastı. Dursun.
Ya siz bir böyle yangından kaçar gibi ne yaparsınız da? Ha? Bu kızın bir anası vardır. Ha, sordunuz mu kızın anasına? Yavrusunu uzağa gönderir mi göndermez mi?
E anam da bizimle geliyor.
Tövbe bismillah.
Çüş daha neler.
Çüş mü? Sen benim anamın gelmesini istemiyor musun yoksa?
Yok öyle demedim Havvam. Hani ev bizim değil ya. Bir dayıma soralım ister mi bakalım.
Ev benim de değil Halil. Leyla'nın. Ona sorun.
Dayına söyler misin Halil? Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Yengene söyle. Kararım kesin. Herkes benimle geliyor.
Gelmiyorum dedim Cezayir.
Ben de geleceksin dedim. Kadın dediğin şartlar ne olursa olsun kocasının yanında durur, ona destek olur.
Koca dediğin aynı hataları yapıp ailesini de karısını da tehlikeye atmaz.
Ne yapmışım ben? Hı, Leyla? Ailemi korumaktan başka, aileme sahip çıkmaktan başka ben ne yapmışım?
Gerçekten isteseydin bu işleri bırakırdın. Huzurumuzu bozmazdın.
Ben pazarda sebze satmıyorum. Öyle kafama göre istediğim zaman bu işleri bırakıp bırakmamak benim elimde değil. Emri hak vaki olana kadar durum bu. Canım istediğinde emekli olamıyorum.
Öyle mi? Ne zaman gelecekmiş bu emri hak? Kurşunlarla mı gelecek?
Yeterin da! Susun artık ikiniz de. Rahmetli kocamın bir lafı vardı. İnsanın mantıklısı kendini dünyaya uydurur. Ha mantıksızı da dünyayı kendine uydurur. Bunlar birbirlerine ikisi de muhtaçtır. Ha birinden biri olmadı mı dünya tersine döner. Ha işte kıyamet dediğinde o zaman kopar. Siz ikiniz birbirinize muhtaçsınız. Ailemizi korumak için, bu düzeni kurtarabilmek için ikiniz de birbirinize katlanacaksınız.
Nereye gidersen git herkesi kendine benzetiyorsun değil mi Cezayir?
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.